Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey göstereceğim. Yani bu eğlence değil. Bu sadece gösterip hemen video açacağım. Bak. otuz beş bine bak. yüz beş tane videom ve yirmi bir abonem var. Ama videolarım izlenme sayısı yüz beş tane video. Ve genellikle hepsi yirmi dakika, yirmi üç dakika, yirmi beş, otuz dakikalıklar bile var. Ya o otuz dakikalık falan dediğimde yani benim için bir kırk dakikadan daha az bile değil. Daha uzun sürüyor benim için. Durduruyorum, orada çıkıyorum, ediyorum, işiyorum. Burada binlerce videom var. Niye izlemiyorsunuz? Bakın mesela ilk, ilk videom. Biraz bakalım. Birçok eğlence şekilde parkur yaptım. Şimdi videolara bir yukarı çıkalım. En popüler videom bakalım kaç izlenmiş. Popülere gir. kırk. Ama ilk videom bile daha fazla like almış. otuz altı. İlk video on beş kişi izlemiş, beş like. otuz üç. altı like almış benimle beraber. Yani. Tamam, biz videomuzu açayım. Geliyorum. Kanalımıza devam edelim arkadaşlar. Böyle bir oyun buldum. Clone Kingdom Tycoon Canon diye bir şey. Bir bakayım dedim. Yaşasın Türk'üm Çin. Al. Yaşasın Türk'üm Çin'e bedel kırkım. Yaşasın ırkım dağlardan dağlarım. Ha tamam, aldım. Şu an burası benim. Ücretsiz. Sesi kısalım, şarkı var. Açayım ya. Ücretsiz başka bir şey var mı? Kaptan klonum gelecek mi benim? Biraz kısayım. Şimdi nasıl klonum geliyor? Bir toplayıcı alayım. Bu neymiş? Ha, son daha.
Alo kaptan. Allah. Yürü. Ben de savaşabiliyor muyum şunlarla? Allah. Oy. Savaşabiliyormuşum. Bir şunu alayım. Bakalım. Ha tamam, bak güzel gözükmeye başladı. Bir tane daha toplayıcı alayım. İttifak olabiliyorum biriyle. O da kimse ittifaklar değil. Şu an bana çağırıyorum. Üste geri çekil. Üste geri gelin diyorum. Saldır. Klon yok. Hmm. Yandık. Ee, ben şöyle yapayım, bir tane daha şuna koyayım. Okçuların kilidini açalım. Bir okçu ne kadar? yedi yüz elli. Alırım. Bakalım. Bir adam ne çıktı gibi ölüyor. Benim üç, bana üç adam ne? Klonlar Kralı istila diyor. beş bin T L. Kaptan ben savaşırım ya. Sıkıntı yok. Ya kaptan sen o kadar fazla parayı bana ver. Ben sana daha iyisini alırım. Dur. Klon kontrolde. Tüm klonları tutun. Üste geri çekil. Üste geri çekil. Dur. Devi öldürdük. Tamam, dev öldü oğlum, sıkıntı yok. Gel lan. Devi öldürdüğümüz için para da aldık, güzel. Hmm.
Allah iyice alalım. İyice. Klonlar çıkabildiği kadar çıksın. Biraz okçu alayım. Çünkü okçumuz az ve şu anlık en ucuz okçular. Kılıçlar daha pahalı. Okçu kardeşim. İlerleyeceğim mi diyorum. Aldım. İlerlesene kardeş. Şunu üstüne çekeyim ben bir. Üstüne çekilin. Lan. Askerlerini bırakın lan. Üstüne çekil. Üstüne çekil. Tüm klonları tut. Geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Çok güçlüler var. Tutun. Ha, tamam. Hayır. İlerle, ilerle. İlerleyin. Kralı belki yine de hasar verebiliriz krala. Kılıçlı adam alayım. Aa, dışarıyı buldum. Kalkanlıları. Kaptan, ben o kadar parayı kendime iş kurarım. Bırak sen şeyi ya. Ben iş kurayım. Büyücülüğün kilidini aç. <coughs> Dur kaptan, ne ara geliştik biz bu kadar. Büyücü müyücü ayıp oluyor. Günah kaptan, büyü yapmayın, günah günah. Ayıptır ya. O kadar pahalı olur mu kaptan yani, ayıptır. Günahtır, ne ettiniz? Şuraya ben şunları bir harcayayım da paraya. Şunu ben bir alayım. Sonra almakla uğraşırım bunları. Ya da vazgeçtim, almayacağım. Para gelsin lan. Ne yapıyorsunuz siz? Bir üstü geç çekilin. Lan sen benim askerliğime mi satışıyorsun ha? Al sana, al sana. Hmm. Ne yaptın lan? A, a. Bana da lan benim adamlar. <laughs> Dört kişi bir okçuya. Dur bak, bana ucuz. Bunu hemen satın alayım. Bunlardan kurtulak. Ne diyor? Taş ön duvar. Kaptan bin lira. Almazsam yanarım.
Tamam, daha fazla dışarı böyle görsellik falan para harcamıyorum. Direkt kalkanla alacağım. Tamamen kalkan aşırı güçlü olacak çünkü. Oradan sonra e, kılıç okçu almam lazım. Çünkü kılıçlar doldu. Hayvan gibi kılıçlığımız var. Üste G çekin. Ben şunu bir üste G çekeyim. Full üste. Üste G çekin gençler. Üste üst üst. Üste. Tamam, ne yaparsınız yapın şimdi, saldım. Aa dur lan, savaş şeyini açınca daha kuş oluyormuş. Daha az koşuyormuşuz. Allah Allah Allah. Hadi ben bunu atlayabilir miyim? Aa tutundum. Ama benim buraya param etmez ki, ben fakirim oyunda. Geçtim. Arkadaşlar yoruma oyunu yaptığım yaptığım oynadığım oyunları yaptığım diye oynadığım oyunları seviyor musunuz sevmiyor musunuz? Açar mısınız? Info. Normal kredi yüz, altın kasa beş yüz, efsane kasa bin. Kasa dropper. Bunu bunu nasıl kullan? Ne yapacağız ben şimdi bunları? Bu mu şey? Aa dur. Nasıl kaç alıyorum? Aa, dur. Nasıl alacağım? Ih. Hadi. Ah. Nasıl alacağım? Müzik değiştirelim. Ah, dükkan. Hadi bakayım. Tutayım. Hadi. Bunlar normal kasa. yüz lira falanlar. Nasıl götürüyoruz? Alo. Dükkan diyorsun. Bu Robux. Mu? Dur ya, şu baş bir kafa. Ben bunu nasıl götüreceğim? Aa, sonra bulurum çaresini. Tut geldi.
Onu atamadım. Ha tamam böyle. Tamam arkadaşlar, ben para kasıp geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar, kastım. Ben. Burada bir yer var. Az önce görmüşsünüz diye düşünüyorum. Şunu hiç bilmiyorum. Tamam, çıkalım. Ben güzel bir para kastım. Bir, bir bin beş yüzlük alacağım. Aa, artık okçu şeyimiz oldu. Kılıçlar dolmuş. Oha. Bunlar ne? Megunu falan var lan. Ne oluyor oğlum? İki dakika para kastım geldim. Neler olmuş? iki bine bir tane daha şunu alayım. dört bin beş yüz daha yeni kasmaya gittim geldim. Kaptan ya ayıp ediyor onu. Büyücü bile daha esaslıdır ya. Esaslıdır. Aa, saldırın. İleri marş. Öldürün şu Megan'ı bu. Dalın dal dal dal. Okçu buradan sık buradan. Kalkan malkan korumuyor şu an bizi. Sık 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 sık. Bu niye böyle lan? Aa, bunları şey yapabiliyormuşuz. Ben şunu bir kapı önünden çekeyim. Alo. Bilerebilirsin gel. Tamam. Kapa. Şu an bana saldıramıyor. Adam okçu mokçu dinlemiyor. Ben bir tane daha kalkanlı alayım. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Ben iyice para kasıp geliyorum. İyice. Tamamdır. Ben para kasıp geliyorum arkadaşlar. Bye bye. Bebe. Evet arkadaşlar, ben para kastım. Para kastım geldim. Yani ben gittiğimde bir şey oldu. Bir oyuncunun şeyi etrafını basmış neymiş. Dalın gençler. Tamam, ben gidip şimdi bir tane daha şey alayım. Biz dört bin beş yüz vermiştik değil mi? Hangi gidiyoruz? Büyücü açacağım. yedi bin kastım. Yani az önce tam olarak yedi bin oldu ve kasmış oldum. bin yedi yüz elli ne? Seviyesine geçmek daha ucuz.
Şövalye öldürüyorum, iki yüz oluyorum. Kaptan kutu daha mantıklı. Bu bir yüz elliye açtığım şeyi altı bine ödüyorum. Manyak mıyım lan ben? Niye böyle bir şey yapıyorum? Dur ben şu toplayıcılığı açayım. Toplayıcı bana para kazandırıyor. Askerler dışına para kazandıran şey bu. Toplayıcı her dolan bana bir, bir miktar para geliyor. Hadi ver. Verdi. Tamam ben toplayacağım. Kaptan bu ne, oyun çok zor. Ben biraz daha para kasıp geliyorum. Koş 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 koş. Bir üç saatte bir tane altın kasa çıkmadı be. Tamamdır. Al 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 Allah. Al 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 gidiyorum. Tamamdır. Tamam alalım şunu. Ben videoyu durdurmuş muydum? Tabi durdurdum ya. Tamam tamam. Tamamdır. Alamadım. Ha, aldım. Evet, hızlı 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 hızlı. Böyle. Aa, taktik buldum. Seri. Ver. Ver. Tamamdır. Keyfim yerine geldi. Hayvan gibi kasınabilirim artık. Ana. Evet arkadaşlar ben geldim. Şimdi biraz para bir para kasmış. Şöyle bir taktik kullanarak. Altın şansıma altın sandık kasa çıktı. Kardeşim baksana. Bırakmayınca böyle girip bunu satmanız gerekiyor. Satmazsa anlayın ki oyununuz kasmış ve donuyor. Donuyorsa gidin e, sunucu değiştirin. Ben de değiştirdim. Hadi. Gel lan. Alırım. Ben baş burada ölüyorum falan zannetmiştim. Ölmeyin. Ceset çıktı ama. <laughs> Heh, gitti. Şöyle arkadaşlar ben biraz para kastım geldim. on üç bincik. Bir şey olmaz. Büyücüyü tamamlamışız. Alabilirim. Şa. A. Yoksa al kardeşim. Ben kendi kendimi dolandırabiliyorum. Bu oyunu oynayarak. Sıkıntı yok yani.
İyice alayım. Yani kendim kendim dolandırabiliyorum kardeşim gidip. Şunu alayım. üç yüzeymiş lan bu. Bu ne şimdi? Hiç bilmiyorum. Otlular mı? Aa, artık askerler atı binebilecek. Pepsi diye birisi var. Ben biraz da para kasıp geleyim arkadaşlar. Bu oyunu galiba bitiremeyeceğim. Bir dahaki bölüm artık. Arkadaşlar ben de böyle bir şey buldum. Bu ne şimdi? Yok artık. Ben devam edeyim. Evet arkadaşlar, biraz para kastım en azından. Çok fazla olmasa biraz kastım. Şu ben bütün konularımı bir üste çağırayım. Üste bir buluşak şunlarla. Hayvan gibi şu an üste çağırma basıyorum. Şu an tamamen devi, burası dev falan filanın yükseltebildiğimiz yer. Yürü şövalyem benim bakayım. Ne kadar güçlüsün. Devden daha pahalısı sonuçta. Hemen gelelim. Herkes buraya. Herkes üste. Öldürün de. Hayır. Geri çekin. Bütün klonları tut. Bütün klonları tut olsun. Geri gel. Geri gel. Sen büyücüsün. Niye ata biniyorsun? Kendinizi dövmeyin. Tamam, hücum. Hadi saldırın gidin. Bunlar gerizekalı, atı bilmiyorlar. Dev nerede lan? Devimi tuttum. Meganub falan var mı lan? Oy, o ne lan? Omega Noob mu? Nihaya Noob. Mega Noob şu. Bir saniye arkadaşlar, gitmem lazım. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.